Gazimağusa'mız 2300 yıllık bir geçmişe sahiptir. Arsinoe, Ammohostos, Famagusta, Mağusa ve Gazimağusa bu şehre farklı farklı dönemlerde verilmiş isimlerdir. Aslında Mağusa'dan bahsetmezden önce Alasya veya daha sonraki dönemlerde Engomi olarak adlandırdığımız şehirden de bahsetmemiz gerekir. Bundan 4000 yıl önce Anadolu'dan gelen Hititlerin kurduğu bir şehirdir. Onun doğal afetlerle yıkılmasından sonra bundan 3000 yıl kadar önce o şehrin sakinleri günümüzün Salamis Antik Kenti'ni kurmuşlardır. Ve Salamis Antik Kenti 7. yüzyılda depremlerle, Arap akınlarıyla yıkıldıktan sonra o şehrin sakinleri de Salamis Konstantia'nın sakinleri de Doğu Romalılardı bunlar. Buraya gelip burada 2300 sene önce Ptolemy döneminde, Eski Mısır döneminde kurulmuş olan Arsinoe ismindeki küçük, aslında çok önemi de olmayan bir balıkçı kasabasını geliştirerek Ammohostos adı verilen ilk birazcık böyle daha büyük, daha anlamlı yerleşim birimini kurmuşlardır. Buradaki anakayanın üzerine, anakaya üzerinde olması şehrin çok önemlidir. Dolayısıyla yüzyıllar, bin yıllar içerisinde bu şehir yerinden oynamamıştır anakayanın üzerinde olduğundan dolayı.
Burayı açalı bir yıl oldu. Uzun yıllar burayı açma gibi bir hedefim, hayalim vardı. Ailemin bir mülkü burası. Dört hala ve bir amca kalıyordu burada. Mağusa'nın en iyi terzileriydi kendileri, halalar.
Zaten ismimiz de o yüzden Modistra, terzi demek. Yukarıda guest house'umuz var. 6 yatak odalı guest house'umuz var. Aşağıda küçük, kendi çapında çok iddialı olmayan bir kafemiz var. Önceleri burası handı. Mağusa'nın tek deveci hanı. Bandabulya'nın hemen yanı burası. Çarşı meydanı dediğimiz yerde.
Ben Esra Gürpınar. Yaklaşık 7 yıldır bu işi yapıyorum. 12 yıl kadar özel sektörde çalıştım. Giyim mağazası, tekstil üzerine. Evde kaldığım bir dönem vardı. Bu dönem bir şeylerle oyalanmak, üretmek istedim. Daha önce hep kumaşa dokunduğum için kumaş gibi sıcak bir yüzeyle, sıcak bir ürünle devam etmek istedim. Hiç bilmeyerek başladım. Keserek, dikerek, el dikişiyle başladım. Sonrasında devam ederken farklı farklı ürünler hazırlamaya başladım. Daha çok çocuk ürünleri üzerine tokalar yaptım. Keçe oyuncaklar, kapı süsü. Daha çok keçe ağırlıklı. Hatta burada en son hazırlamış olduğum keçe broşlar var. Çeşitlilik kattım.
Bir amacım var. Amacım da evde oturup kendi kendime bir şeyler kurup kendimi bunalıma sokacağımı böyle kendimi el işlerine verdim. Hem benim için güzel bir aktivite oluyor. Hem insanlarla beraber çok güzel şeyler, etkinliklere katılıyoruz. Geleneksel ürünlerimiz var ve mutluyum yani ben bu işi yaparken kendimi çok mutlu hissediyorum ve seviyorum.
Ben bu işe 1992 yılında başladım. Çok uzun bir süre oldu. Kıbrıs aşığı bir insanım. Yaptığım bütün yağlı boyalarım, seramiklerim hep Kıbrıs üzerine. Kıbrıs'ın insanı, doğası, nakışı, işleri, toprağı, taşı, onları çalışıyorum. Çok mutluyum bu işi yapmaktan. Herkese tavsiye ediyorum. Boş zamanımda ben sürekli bunlarla uğraşıyorum.
İpek kozasından her şeyi yapabiliyorum. Yüzük, küpe, taç, panolar, bardak altlıkları, duvar süsleri.
Böyle bunları çalışıyoruz. Sonra GİKAD'la tanıştık. GİKAD'ın da bize çok şeyi oldu kooperatifin, GİKAD kooperatifin. Ürünlerimizi alıyor. Orada daha çok turistlere yönelik çalışmalar oluyor. Böyle çalışıyoruz işte.
Geleneksel lefkaramızdır. Özüne tamamen uyarak kumaşını, ipliğini, her şeyini öz olarak kullanarak Kıbrıs'ın genel kültürünü tanıtmaya çalışıyorum. Turistlere işte nasıl işlendiğini gösteriyorum veya orijinal olduğunu tanıtarak nasıl yapıldığını. Kasnak'ta da bu iş işleniyor ama özü yastık modelidir. Eskiden beri nenelerimizden, dedelerimizden öğrendiğimiz budur. Bunu ilerletmeye çalışıyoruz. Lapta işimiz var, güneş dantelimiz var. Bunlarla işte Kıbrıs'ı tanıtmak istiyoruz.
Çocukluğumdan beri annemgille beraber hep biz burada yeşillikle uğraşırız, zepseyle uğraşırız. İşte hala devam ediyoruz. Neler üretiyoruz? Yeşillik olan her şeyi üretiyoruz abi. Domates falan salatalık yok yani yeşillik olan ıspanak, roka, maydanoz, pazı hepsi var.
Şu boy kabak çok küçük bir kabak. Bunun ışığı fazla yansıtmaz. O yüzden mumluk. Bir de turist işi olduğu için, yani turistlere yönelik yaptığım için daha hafif, daha küçük, bavula sığabilen şekilde yapıyorum. Üstünü kesiyorum, içini oyuyorum. Yani oyuyorum dediğim zaten tamamıyla kurumuş olması lazım. Tellerle falan temizliyorum içini. İçine ayrı boya sıkıyorum, üstüne ayrı boya deliyorum. Mesela motifini çiziyorum, deliyorum, renklendiriyorum, cilalıyorum ve taşlıyorum.